Şanlıurfa'da kışın gelmesi ve yılbaşının yaklaşmasıyla birlikte kampanyaları duyan vatandaşlar çeyizlerini düzmeye başladı.
Sultan soyadım Altun. 15 yıldır bu mağazada görev yapıyorum. Tabii yeni yıl yaklaşması sebebiyle çeyize daha fazla ilgi var. Ev tekstili olsun, züccaciye olsun, genel müşterilerimize genelde bu şekilde hazır paketler sunuyoruz. Bizde şöyle bir durum var. Biz elden taksit yapıyoruz. Müşterilerimizin bütçesine göre uygun taksitlerle satış yapıyoruz burada. En çok züccaciye, yani tencere, yemek takımı, çatal, bıçak temel ihtiyaçlar en çok satılıyor. Ve kahve makinesi, elektronikte, süpürge. En çok bunlara ilgi var şu anda. Tabii biz şimdi her bütçeye hitap ediyoruz aslında. Bizim müşterilerimizin bütçelerini az çok tahmin edebiliyoruz. O şekilde satış yapıyoruz. Ama bizde dediğim gibi açık hesap olayı da olduğu için mesela müşteri 10.000 TL'lik alışveriş yapıp ayda 1000 TL ödemelerle bunu rahatlıkla alabiliyor. O yüzden hani biraz daha rahat. Şu an zaten yılbaşından dolayı yeni fiyatlara geçeceğiz. Bunu bilen müşteriler de zaten yılbaşı öncesi kampanyalardan faydalanmak için gelip burada alışverişlerini yapıyorlar. Tam olarak ne kadar artış olacağını biz de bilmiyoruz ama sürekli fiyatlar değişiyor. Biz dediğim gibi müşterilerimize iyi hizmet, kaliteli ürünler sunmak için biraz daha kendi yapmış olduğumuz kampanyalarını sunuyoruz. Mesela internet fiyatlarımız var. Kendi mağazamızda olan fiyatlarla hemen hemen aynı. Öyle çok fazla uçuk fiyatlarımız yok bizim.